Evet hanımefendiler, beyefendiler, tekrar merhaba. Az önceki videoda Borsa İstanbul tarafında, endeks tarafında çekincelerimin olduğunu söylemiştim. Bu çekincelerimi şimdi çeşitli gerekçelerle toparlamaya çalışacağım. Birinci konu şu. Şimdi bu grafiği dolar bazlı bir grafik haline çevirdiğimizde bakın nasıl bir şeyle karşılaşıyoruz. Şuradaki son nokta, iğne bırakılan nokta %50 düzeltme seviyesi, dolar bazlı %50 düzeltme seviyesini görmüşüz. Birinci konu bu. Böyle baktığımızda evet düzeldik. Fakat öyle mi? Bu düzeltme bitti mi? Şurası bana o düzeltmenin bitmediğini, yani şu düşüş hareketinin tamamlanmadığını söylüyor. Burada hala bir yol var. Bunu aldık, kenara koyduk. Buradaki seviye 271'li seviyelerden geri dönmüş. Altta bekleyen seviye benim tahminime göre 264, 265. 265 buradan hesap makinesini açıyorum. 265.67 çarpı 31.88 dolarla çarptığında 9469, 9000, şöyle de diyebiliriz buna. Şimdi buradaki rakamı şurayla eşleştirelim. Yani şu 264.89, 264.89 çarpı 31.88 eşittir 8444, yani sağlamasını da yaptık. 8450. Alın kenara koyun. Dolar bazlı 8450, yani şurada 265 centler civarında bir nokta hala bizi bekliyor. Aldık kenara koyduk. Gel bir de günlükten bakalım. Hazır buradayken bir daha gelip şey yapmayalım. Günlükte baktığımızda da şurada bir toparlanma çabası olmuş ama bakın şu yeşil bandın üzerine hala hazır dağıtmamış. Fake olabilir mi? Olabilir. 9 günlük hareketli ortalamanın üzerine atmış mı? Atamamış, altında kalmış. 283, 86, 83, 81. 21 günlük hareketli ortalamanın altında, süper trendin altında, 290, 21 kamanın altında. Yani birçok göstergenin altında ve birçok, bakın buradaki göstergelerde hala sattı. Dolar bazlı baktığımızda. Gelin şimdi bu grafiği, Türk lirası grafiğini alalım ve şöyle bir şeye bakalım. Şuradan haftalığa aldığımızda bunu, haftalığa aldığımızda bizim %50 düzeltme seviyemizin bakın nerede olduğuna bakın. Şunu kaldırıyorum. Bu geçen, pardon.
Şunu kaldırıyorum. Bu geç. Bakın bizim düzeltme seviyemiz nerede? Yani şu çıkışın düzeltmesinin tamamlanması gereken yer 8326. 8400 diyelim biz buna kabataslak. 8350 diyelim ya da yani endeks bazında baktığımızda. Bizim buralara kadar bir geri salmamız gerekiyordu. Fakat o olmadı. Şurada bir çekiş hareket, çekiş bıraktık. Haftalık bazda baktığımızda. İndikatör nezdinde şeye nazaran baktığımızda dolar TL, dolar bazlı baktığımızda oraya nazaran daha sağlam duruyormuş gibi bir görüntü var. Çünkü orası kırmızı, burası yeşildi. Günlüğe çekelim. Günlüğe çekelim. 8326, bakın 8326 şurada %50 düzeltme seviyesi ki şunun altında şurayı çekersem belki görülebilir. Şöyle bir yemek molasından sonra tekrar devam. Şimdi 9222 ve 9304 bizim için önemli demiştik. Daha kısa vadede önümüzdeki haftanın projeksiyonlarına bakalım ne olabilir. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi eğilim düşüyor. Yani bu hareketin devam etmesi için şuradaki kırmızı bantın içine girmesi lazım ki buradan devam etsin. Bunun için de şurada bakın bunu kaldırabilirsem hemen kaldırdım. Bakın burada da Ichimoku bulutunun ve aynı zamanda pivot seviyesi, bu pivot seviyesi bu haftanın pivot seviyesi, burası da geçilmiş, bu bulutun üzerine de atılamamış. Yani buraya kadar bir hızlı sürülmüş, %5 aşağı çekip %4'ünü geri almışlar, toparlamışlar kaybettiklerini. Ondan sonra burada millete malı vere vere gelmişler ki yanlış hatırlamıyorsam BOFA'da en son gün satışta olduğunu biliyorum. 9222 bizim için çok önemli. Bu seviyenin aşılmasını bekleyeceğiz. Değilse 9200'lü seviyeler eğer olmazsa, oralar yakalanmazsa dediğimiz gibi şu 50 günlük hareketli ortalama kaçta? 8665. İlk etapta 8665'i bu dönem görme potansiyelimiz var. Şuraya kadar zorlayabilir. Eğer çok daha derin bir hareket olacak olursa bu derin hareketin de şeyini alt noktasını 8331 olarak buraya bırakıyorum. Bu iki nokta 8331, 8596 diyelim şu noktalara bu şey olacak. Farklı farklı şeyler, rakamlar söylüyorum ama günün sonunda o söylediğim rakamlar Periyotları da farklı periyotlardan aldığım rakamlar ama hepsi aynı, hemen hemen hep aynı yeri işaret ediyor. Burada da gördüm 8300. Eğer o olmazsa şu 8500, 8600 seviyeler tutarsa tutmazsa aşağılara doğru salınım olacak gibi duruyor diyorum. Ve buradan hemen mali tablolara geçiyorum. Mali tablolardaki durum çok iç açıcı değil gibi geliyor. Neden? Çünkü satışlara bakın. Satışları patlatmışlar. Mesela Inveo'nun satışları 5000 %53.253, Favö %27.872 artarken net dönem karı %187 azalmış. Mesela 3 milyon 155, 3 milyar 155 milyonmuş 2023'ün 9. ayında yapmış olduğu şey. Eksi 2,74 gibi bir rakam açıklamış. Yani karlılıkların, net dönem karlarının oldukça düştüğü bir şey içindeyiz. Durum içindeyiz. Yani karlılıklar düşük ama satışlar yüksek. İlginç ilginç şeyler. Enerjisa açıklamış en son. Enerjisa'nın 70 milyona çıkartmış satışlarını 40 milyondan. Favori'ni %39 arttırmış ama net kâra baktığınız zaman eksi de net kâra sahip. İnkram hakeza öyle. Eksi 398 şeyde. Şu neymiş? TSGO eksi 2163 kardan zararda. Yani 11 binmiş, eksi 228 bine gelmiş. Burada bir şu DDGO var. Bakın bu iyi işte. 107 satışlarını arttırmış %107. Favori'ni %109 arttırmış. Net dönem karını da %5170 arttırmış. Başka ne var burada gözümüze çarpacak? Inveo aslında çok iyiymiş. Yani satışlarla şeylerle. Fakat dönem karından dolayı potaya takılır mı bilmiyorum. Lokman Hekim var. Bakın Lokman Hekim %101 satışlarını arttırmış. Favori'ni %92 arttırmış. Net dönem karını %656 arttırmış. Mesela Lokman Hekim'i alıp bir kenara koymakta fayda var. Sasa 82.36 153, %153 arttırmış net dönem karını. Ford Oto %16 45 mesela bu da çok iyi. Bakalım başka ne var? Penta çok iyi. 27.52 266. Şu Gedik Yatırım 550 mesela favorini arttırırken dönem karını %166 geri çekmiş. Şu ne? İş girişim sermaye yatırım ortaklığı 7000 ya bu mesela bunun uçup gitmesi lazım ya. Bu kağıdın SGSYO. Bunun uçup gitmesi lazım ya. Yok uzaya falan gitmesi lazım. SGYO. Doğru mu bakıyorum? Bir daha bakacağım.
İş girişim, iş SGSO, İSGSO, İş girişim sermaye ortaklığı. Bunun uçması lazım. Bu kağıdın yani değil burada Japonya'ya falan gitmesi lazım. Bu yapmış olduğu, açıklamış olduğu şeyle. Fakat görüyorsunuz ki yok yani. Şöyle bir bilançoya, şöyle bir bilançoya, şöyle bir bilançoya. Akıl kârı değil. Bunun burada olmaması lazım. Devam edelim. Gerçi benim ilgi alanımda değil bu arada. Astor hem satışlarını arttırmış, hem FAVÖ'nü arttırmış, hem net dönem karını arttırmış. Akmerkez Gayrimenkul yine bütün şeyini arttıranlardan. Şu Ereğli Demir Çelik geçen döneme göre şeyini net dönem karını 18.988, %18.988, 41 bin lira geçen sene kar gösterirken 41 milyon 7 milyara çıkartmış karını. Uçuşta. Bu TT bu da güzeldi. Bunu da bakmıştım. Buna da bakacağım tekrardan. TT şu Teta Mat Gıda. Teta Mat Gıda zaten bakın almış, şey yapmışlar, uçurmuşlar şeyle birlikte. Bilançoyla birlikte. Şurada bir düzeltmesi gelmiş. Şöyle başlamış. Şuraya kadar. Açıklama şurada geldiyse Mart ayında yukarı kadar götürmüşler. Aşağı doğru salmış. Her neyse günün sonunda bilançolar geldi. Bilançolarda karlılıklar çok düşük. Satışlar ve FAVÖK'lerde artışlar söz konusu. Bu nedenle biraz böyle hem bilançoların oturması hem de bilançolar içinden iyilerin ayıklanması gibi bir durum söz konusu olacak. Bu iyileri ayıklarken de dikkat edeceğimiz konu işte bu çim, DGYO, şuradan Sasa, Fortoto, Lokman Hekim'i görmüştük. Lokman Hekim şu HTBT, Penta, iş girişim sermayesi ortaklığı, gene katılım hiç şey olmayanlar, Astor, bunlar bakılabilir. Burada da bir Rodrigo vardı yanlış hatırlamıyorsam. Mesela Rodrigo da öyle. Rodrigo da şöyle bir karlılığını, net dönem karını bu kadar arttırmış. Şimdi bir de bunun şey tarafı var. Dönemsel olarak bir bakış açısı var. Dönemsel olarak baktığımızda, yani geçen senenin aynı dönemleriyle karşılaştırdığımızda durumu, mesela Enerjisa'nın şeyi çok cücük kalıyor. Gördüğünüz gibi satışlarını 3 arttırmış, FAVÖK'ünü 2 arttırmış, net dönem karında %78 geride olduğunu görüyoruz. Buradan da şeyleri ayıklayalım. Mesela Enka İnşaatı görüyorsunuz. %24 satışlarını arttırırken geçen seneye göre FAVÖK'ünü %8 arttırmış, net dönem karını 765 arttırmış. Şurada Ford Oto var. Ford Oto her zaman, Pegasus var bakın. Pegasus da hakeza güzel görünüyor geçen seneyle kıyasladığımızda. HTBT burada mesela dönem karşılaştırmasında daha da iyi bir bilanço görüyoruz. Bu Kuzey Boru, bu inanılmaz bir iş yapacak bu adamlar. Burayı takip etmek lazım. Banvit'i görüyoruz. Geçen seneyle karşılaştırdığımızda FAVÖK 263, net dönem karını %197, satışlarını da %5 arttırmış. Astor hakeza yine çok iyi şeyde de hem dönemsel hem çeyrek bazlı karşılaştırmada. Akçansa iyi görünüyor. Prisman Kablo FAVÖK'ünü %1783 arttırır. Net dönem karını 51 arttırırken satışlarında bir gerileme söz konusu olmuş. Türk Traktör yine hakeza burada iyi olanlardan. Aradaki kırmızılara çok bakmıyorum. TAV Havalimanları yine dönemsel olarak baktığımızda iyi olanlardan. Bunları durdurup bakarsınız. Kaç dakika olmuş bir ekrana geri dönelim. 13 dakika olmuş. Bu haftanın kağıtlarından bir tanesi, popüler olabilecek kağıtlarından bir tanesi haftada zaten şeye başlamıştı, harekete başlamıştı. Devam ettirecek mi bakacağız. Bilançolarını da bir görmek lazım. Gelmedi diye biliyorum bilançosu. Bakın şey hareketi burada bir RSI'dan dolayı bir al sinyalini zaten oluşturdu. Şurada zaten al sinyalini oluşturmuştu. Onun düzeltmesini yaptı. 9 günlük hareketli, 9 haftalık hareketli ortalamanın altına sarkmadan aşağı geldi. Hedefine de 42.94 43'leri getirdi. Aksen baktığımızda şöyle de açalım bunu. Yine bütün göstergelerin üzerinde bakın. Bütün göstergeler şu yan tarafta gördüğünüz gibi bütün göstergelerin üzerinde bir kapanış yaptı. MACD'de bir hali hazırda şeye geçmiş. Aron hali hazırda artıya geçmemiş. Parabolik SAR hali hazırda artıya geçmemiş. Bunların da artıya geçtiği durumda ki şunu unutmamak lazım. Eğer endeks tahminlediğimiz gibi aşağı doğru salacaksa bu da aşağı doğru salma potansiyeline sahip kağıtlardan bir tanesi. Bir de Katmer'i görüyorum ben. Katmer de mesela iyiydi. Onu da takip etmekte fayda var. Şu an düşenini kırmadı ama düşenini kırma şeyinde 50 günlük hareketli ortalamasından geri döndü. 50'ye çarptı, geri döndü. Bu aynı zamanda şeyde süper trendin de olduğu nokta. Süper trend ve 50 günlükten geri döndü. Katmercilere de bir takipte olmak lazım en azından. Fakat dediğimiz gibi eğer endekste bir gerileme söz konusu olacaksa onun da hali hazırda şu 2.26 kaçmış, 2.50'ymiş, 2.26'lara kadar bir salınım yapma potansiyeline sahip olduğunu söylüyor burası. Bunun dışında Arzum var. Arzum zaten şurada bir almış yürümüş. Çok uzun zamandan beri listeme takılsa da bir türlü bir girip çıkıp girip çıkıp şey yaptım, kağıtlardan bir tanesiydi. Arzum'u da her iki tarafta da güzel görünüyor. Bakın buradaki indikatörler de yukarı doğru gidiyor. Bütün ortalamaların üzerinde sadece şu hariç bütün hepsi alda. Haftalıkta tekrar bakalım. Bütün hepsi Golden Cross yapmamış. Bir de Golden Cross yaparsa Golden Cross'una da bakalım ne zaman yaklaşmış mı Golden Cross tarihi. Gridler şurada 16 dakika olmuş bu arada. 250 ikisi de açık. 200 ve 50 ikisi de açık. 200 nerede? Açık mavi. Çok aşağılarda bir yerde demek ki. O yüzden göremiyorum. Çok açık mavi bir renk olması lazımdı. Her neyse yani günün sonunda baktığımızda MA200'ün altında ve MA200 oluşmamış bile zaten şeyde, grafikte oluşmamış. O yüzden göremiyoruz. Diğerlerinin hepsi potansiyel olarak şey olarak güzel görünüyor. En yukarıdaki hedefi, yani bu sene içindeki hedefi 82'ye koymuş. 63'müş, 82 hedef var. Bu sene içinde daha kısa vadede, bu ay içinde de baktığımızda bu ay vadesinde 75, 76, 75'li seviyeleri bu şekilde yaparak yukarı doğru o tarafa gitme potansiyeli var. Kısa vadeli bir bakış açısı değildir bu, bu ay içinde ve önümüzdeki aylara yayılacak bir bakış açısı. Düzeltmeler mutlaka olur. Ama hedef olarak yukarı potansiyeline sahip bir kağıt. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Buradan başka ne söyleyebilirim? Şurada bir filtrelemeler vardı. Filtrelemeler, yatırım arttıranlar. Yatırımı arttıranlara bakalım. Birkaç bir şey daha söylemiş olalım. Ereğli Demir Çelik yatırımlarını arttırmış. Tüpraş, Şişecam, Sasa, Fortoto, Enka, Oyak Çimento, Tofaş. Bunlar yatırımlarını arttıranlar. Bu sene yatırımlarını arttıranlar olarak çıkıyor. Burada filtremelerde finansal verilerine göre bakalım. Kaç dakika kaldı? 3 dakika kaldı. 3 dakikaya yetiştirirsek birkaç bir şey de buradan bakmış oluruz. Eğer arzu ediyorsanız zaten filtre ekle. Mesela son 3 çeyrekte satışlarını, FAVÖK'lerini ve net karını arttıranlar dediğimizde bakalım ne çıkacak. Az önceki görmüş olduğumuz şeylere göre.
Neyse bunu ayrı ayrı bir şey yapalım. Ayrı bir video yapalım eğer istiyorsanız. Oradan bakarız. Buradan çeşitli filtremeler yaparız. O filtreler üzerinden de konuşuyor oluruz. Herkese sabırla dinlediği için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.